Herkes koşsun. Bir saniye. İlk gelen ben miyim?
Rengi tahmin et ve hemen bin Robux kazan.
Yeşil.
Sen gerçekten kötü bir oyuncusun Bacon.
Vay canına, ben o Robux'la tüm hayatımı değiştirebilirim.
Hemen çekil önümden aptal Hayri.
Sana oyunun nasıl olduğunu anlatmamı ister misin Ece?
Ben oyunu biliyorum. Senin kadar beyinsiz değilim.
O zaman bana ilk rengin ne olduğunu söyle.
Tabii ki pembe.
Tebrikler, bin Robux kazandın.
Bu Robux'la bir çöp poşeti bile alamam.
Lütfen ben de oynamak istiyorum.
Senin cevaplamaya beynin yetmez.
Bana bir sonraki rengi söyle.
Mavi.
Vay be, doğru cevap, kazandın.
Kesin kopya çektin. Senin bunu bilmen imkansız.
Bir sonraki rengin yeşil olduğunu biliyorum.
Ben bu aptal Hayri'den daha akıllı olduğumu kanıtlayacağım.
Peki bir sonraki renk ne Ece?
Sarı.
Bana bir sonraki rengin ne olduğunu söyle Hayri.
Ee, kırmızı mı?
Sen harikasın Hayri. Son bir renk kaldı.
Ece'nin ceketinin rengi sarı mı?
Bu videoya gelen her beğeni için Hayri bir Robux kazanacak.